Xerecada por cima da pica, vai sua puta, vadia. Dá uma xerecada por cima da pica, vai sua puta, caralho. Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha aqui da Nova Holanda.
Of ba çok sıkıldım, bari Ahmet'in yanına gideyim. Şş, kalk kalk yerine yat aga. Alo, sesimi duyuyorsan otuz bir çek alo. Bak D S, senle kavga etmek istemiyorum. Savaşmayalım, barış olsun. Sakın bana bir daha saldırma. Bak iyi davranalım.
Ne oldu, bana saldıramıyor musun? Gücün yetmiyor. Ona itaat edeceksin.
Hayatta öyle bir şey olmaz. Sen kimin karşında olduğunun farkında mısın?
Melih'in karşısındayım.
Bak oğlum, benim kötü halimi çıkarttırma ortaya. Saldırmayalım, barış içinde kalalım. Bak benimle oynama. Buradan sadece birimiz daha çıkacak. O da kim olacak? Saldırarak öğreneceğiz. Oğlum senin sesine ne oldu lan? Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Yol nereye aslanım?
Bırak beni, seni keseceğim oğlum. Bırak lan beni. Öldüreceğim lan seni.
Ee, şimdi ne yapacaksın? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Ben de bunu yapacağım.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Part beş gelecek. Görüşmek üzere.
Beni bloklama Alp.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Bloklama.